Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine inşallah. Allah-u Teala yapanlardan, yardımcı olanlardan, bu işe katkıda bulunanlardan, bu işin dağıtımında görev alan tüm arkadaşlarımızdan da olsun. Allah kabul eylesin inşallah. Tamam. Ben koyuyorum böyle ama fazla mı koydum?
Devam edelim hocam. Bu şekilde devam edelim.
Devam edelim. Tamam.
Bir dakika, bir dakika şunu.
Bunu şey yapalım, bitirelim. Şey gelmesin yedekleri. Ne atarız ya? Erdemli Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Erdemli Şubesi olarak iki bin on beş yılından bu yana aşevimiz Türkiye'de bir örnek e, çalışma olarak hizmet vermektedir. Erdemli'mizde yaklaşık eğitim öğretim devam ederken yedi yüz öğrenciye günlük buradan fakir öğrenciye e, yemek e, ikramı yapılmaktadır. Aynı şekilde Ramazan'da da günlük yedi yüz kişiye iftar vererek yirmi bir bin kişiye geçtiğimiz yıl iftar ikramımız oldu hamdolsun. Bu yılda ülkemizin mücadele etmiş olduğu salgın hastalıklar çerçevesinde, salgın hastalıklarla ilgili devletimizin almış olduğu tedbirler çerçevesinde altmış beş yaş üstü evinden çıkamayan, ihtiyacı olan, maddi durumu zayıf olan vatandaşlarımıza Türkiye Diyanet Vakfı Erdemli Şubesi olarak, Erdemli Müftülüğü olarak Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımızın veri tabanından almış olduğumuz ihtiyacı olan vatandaşlarımıza günlük olarak iki öğün sıcak yemek götürüyoruz. Yaklaşık yüz elli kişilik yemek götürüyoruz şu anda. Aynı zamanda bu konuda Sosyal Yardımlaşma ve Diyanet Yardımlaşma Vakfımızın araç ve Türkiye Diyanet Vakfımızın aracıyla bu hizmeti götürüyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönüllü elemanları olarak Erdemli Müftülüğü personelimizden, imamlarımızdan, müezzin kayyumlarımızdan bize aktif olarak resmi görevler içerisinde olmadığı halde gönüllülük esaslı buraya fakirlerimize, tespit etmiş olduğumuz fakirlerimizin evlerine, ellerine kadar götürüp yemeklerini, sıcak yemeklerini teslim ediyoruz. Bu yemeklerimizin yapılmasında Erdemlili hayırseverlerimiz bize hiç kimseye el açtırmadan, isimlerini de söylemesini istemeksizin biz bu yardımı yapıyoruz, gizli kalmasını istiyoruz diyerek bize e, kuru gıda ve diğer e, nakdi yardımlarıyla, Diyanet Vakfımıza yapmış oldukları nakdi yardımlarla bu yemeklerin hazırlanmasını, buradaki aşevimizin çalışmasını temin ediyorlar. Ben huzurlarınızda bilvesile teşekkür ediyorum. Tabii tabii.
Şöyle arkamdan gel. Mesafeyi iyi ayarlayalım. Mesafeye dikkat ederek tek tek koyalım. Ben bir bir alalım.